Var mı bir şey?
Sen sağ ol aslanım. Ama var ya harbi delikanlısın ha, tuttum seni. Bırakmadın kızı.
Dünyadan Yusuf'a. Dünyadan Yusuf'a.
Benim çıkmam lazım.
Niye ya? Ne oldu?
Davayla ilgili. Hadi görüşürüz.
Onu anladık. Onu anladık da.
Aç şunu hadi, aç şunu ya, aç.
Pasaportum.
Dur dur Yağmur kapatma. Yer var mı?
Ne oldu Meryem abla?
En sevdiğin tahinli kekten yaptım. Oralarda bulamazsın. Hem vakumladım da bozulmaz.
Ya sen bir tanesin.
Oralarda yokluğunu çekmeni istemedim. Gerçi ben yapar yollarım yine sana. Al bakalım.
Ellerine sağlık.
Her şey tamam mı? Yapılacak bir şey var mı yavrum, ütü falan?
Yok yok her şey tamam.
Açmayacak mısın? Belki önemli bir şey söyleyecektir.
Konuşmak istemiyorum Meryem abla.
Tamam kuzum.
Ee, ablacığım merhaba, ben hanımefendiye bakmıştım da.
O bu saatte evde olmaz.
Ee, ne zaman gelir acaba? Benim konuşmam lazım da acil.
Siz kimsiniz?
Ben avukatım abla.
Karanfil sokakta takı işleri yapar o, oradadır.
Tamam, çok sağ ol abla, iyi akşamlar.
Simitçi. Ablacığım oradan bize iki tane... Yo alo nereye? Zabıtaya benzer bir halimiz mi var ya? İki lokma bir şey yiyeceğiz ulan.
Alo Serdar, ofiste misin?
Yusuf, oğlum acayip bir şey öğrendim.
Ya dur onu bırak şimdi. Bana Yağmur Güngör'ün ev telefonu lazım. Acil, dosyada vardı.
Dur bakayım. Dosyadan bulurum.
Tamam, bana mesaj at. Hadi.
Tamam, atıyorum.
Alo, buyurun.
Alo merhabalar, iyi akşamlar. Ben Yusuf, Yağmur'la görüşebilir miyim acaba?
Ee, Yusuf Bey, ben Yağmur'u çağırmasına çağırırım ama... o sizinle görüşmek istemiyor sanırım.
Biliyorum, ben aradım cep telefonundan, açmadı.
Yusuf Bey, Yağmur bu gece yurt dışına gidiyor. yirmi üç on beş Madrid uçağıyla.
Tamam, ben vakit kaybetmeyeyim o zaman.
Bence de.
İyi akşamlar.
Kapımı bozma, tezgahın önünü kapama. Hadi.
Ya yemişim tezgahını Meral. Biz birbirimizi biliyoruz. Hadi.
Eski Meral yok artık, ben bıraktım o işleri. Görmüyor musun? Tezgah açtım. Bir şey alacaksan al, almayacaksan ikile. Naş!
Konuşmamız lazım.
Hayırdır inşallah.
Ne oluyor ya?
Önemli, acil.
Arkadaşım bizim de işimiz acil. Bak önce ben geldim.
Sen hala burada mısın hırbul? Çek git.
Abla gel biz konuşalım şurada.
Hadi tamam konuşalım.
Hop hop bir dur ya. Nereye gidiyorsun?
Ya başka bir mevzu var abicim, git işine Allah aşkına.
Sen kime dayanıyorsun lan? Ha?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Manyak mısın? Ne diyorsun lan? Git dedik o kadar değil mi? Git dedik.
Yürü. Yürü.
Sen kime dayanıyorsun lan?
Hey! Hey! Ayrıl! Ayrıl! Ayrıl!
Ya ben bir şey yapmadım.
Sakin ol!
Bir şey yapmadım.
Kardeşim beni ne alırsın
ya? Ya Allah aşkına bak.
Dön Dön arkanı.
Bak.
Dön arkanı.
Ya ben bir şey yapmadım ya. Ya bir şey yapmadım diyorum ya.
Yürü. Yürü.
Ya bir şey yapmadım.
Kızım keşke ben de gelseydim seni uğurlamaya havaalanına. Böyle olur mu hiç bir başına?
Olur anne. Olur.
Canım Meryem ablam.
Benim. Sen beni merak etme, tamam mı? Haberleşiriz zaten.
Yolun açık olsun yavrum.
Yağmur, binerken de inerken de yaz. Haber ver ne olur. Beni burada meraktan öldürme.
Tamam, merak etmeyin.